Kolay gelsin. Ee, şey, ben sonuçlarımı almaya geldim. Gebelik tahlili yaptırmıştım da.
Tabii, isim neydi?
Mücella Bölükbaşı.
Buyurun, doktorunuza gösterebilirsiniz sonuçları. Kendisi detaylı bilgi verir.
Tamam, teşekkürler, iyi günler. Tamam, bunu da hallettik. Şimdi bir yolunu bulup Serhat'a düşük yalan uydurmam lazım ama nasıl punduna getireceğim ben onu? <laughs> Tansel. Beni ne durumlara düşürdün? Boyun altında kalsın inşallah.
Anlat Tansel. Dinliyorum.
Kusura bakmayın Derviş Bey, böyle haber vermeden geldik ama diğer türlü yanınıza bile yaklaştırmazlardı.
Dinliyorum.
Bir yanlış anlaşılmadan dolayı bana olan güveniniz sarsılmış, farkındayım. Ben size hala sadığım. Sadakatimin göstergesi olarak da size ufak bir hediye getirdim. İzin verin göstereyim.
Göster.
Barutçu ihanetinin bedelini ödedi. İntikamınızı aldım.
Güzel.
Ben size hiçbir zaman ihanet etmedim Derviş Bey. Sadakatimin ispatı olarak da Barutçu'ya gerekeni yaptım. Ayrıca torununuzu sakladıkları adrese de ulaştım. Güneş'in nerede olduğunu biliyorum Derviş Bey.
Adresi hemen Rüzgar'a ver. Hemen.
Aa, Serhat? Allah Allah. Serhat'cığım, sen bu saatte ne işin var evde? Serhat. Canım, ne o elindeki?
Hastaneye gittim de ben bugün Mücella. Tahlil sonuçlarını almak için.
E, peki sonuç?
Sonuç. Sonuç. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Mücella.
Serhat ne diyorsun sen? Çıldırdın mı?
Sen ne olduğunu çok iyi biliyorsun be Mücella. Ha? Al bak. Oku bu kağıdı. Ya da dur sen zahmet etme, ben okuyayım senin için. Bak şöyle diyor. Herhangi bir gebelik bulgusuna rastlanmamıştır.
Serhat'cığım bak e, bir yanlışlık yapmışlardır. Bir hata vardır mutlaka.
Ben sana ne yaptım ya? Ha? Ben sana ne yaptım Mücella? Ben sana nasıl bir kötülük yaptım da sen bana böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Bir insana nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Söylesene niye yaptın bunu? He?
Serhat.
Ama ben bunun böyle olacağını biliyordum. Yani gerçekten içten içe biliyordum ama sana konduramadım Mücella. Ya Mücella böyle bir şey yapmaz dedim. Ha bırak Mücella'yı, dünyada herhangi bir insan kocasına böyle bir kötülük yapmaz dedim yani. Ama...
Serhat. Serhat bir dakika dur. Yalvarıyorum dinle bak bilmediğin şeyler var.
Mücella bırakır mısın bana?
Ne olur bir konuşalım Serhat. Bak yalvarıyorum.
Ha bırak Allah'ını seversen.
Ya lütfen bir oturup konuşalım. Bak bilmediğin şeyler var diyorum Serhat. Dinlemeyecek misin beni? Serhat.